Geçen ziyarette partililer Vakıf Başkanı Mehmet Aydoğan'la bol bol yerel seçim sohbeti yaptı.
Çok büyük bir sıkıntı.
Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Pirşina, Konyalılar Kültür ve Dayanışma Vakfı'nı ziyaret etti. Vakfın başkanı, A K P'nin Konak Belediye Başkan aday adayları arasında adı geçen Mehmet Aydoğan'la görüştü. Aydoğan, Pirşina'ya bir teşekkür plaketi sunar.
Süreçte yaşıyoruz. Böylesine bir süreçte sizlere bu ziyaret bize büyük bir moral oldu.
Meclise kendi seçtiklerini yansıtamıyor, götüremiyor.
Şeffaf, insanları olduğu gibi görünmeye özendiren bir devlet.
Konyalılar Kültür ve Yardımlaşma Vakfı tarafından düzenlenen Demokrasi ve Hukukun Üstünlüğü konulu toplantıya katılan Sami Selçuk'a göre Türkiye'de yaşanan sıkıntıların tek nedeni devletin irileşmesi ve eşgüdüm çalışmasını kolaylıkla yapamaması. Devletin her alanda geciktiğini söyleyen Selçuk, bu gecikmenin özellikle demokrasi ve ekonomide yaşandığını kaydetti.
İzmir Sivil Toplum Örgütleri Platformu Başkanı Mehmet Aydoğan, milli değerlere sahip çıkılması, başta Çanakkale ve Kıbrıs Barış Harekatları gibi günlerin daha coşkulu kutlanması için girişimde bulunduklarını söyledi.
Sivil Toplum Örgütleri Platformu ve Muharip Gaziler Derneği tarafından düzenlenen anma töreninde bin dokuz yüz yetmiş dörtten bu yana Kıbrıs'a bakış açısı ele alındı.
Sivil Toplum Örgütleri Platformu Başkanı Mehmet Aydoğan, milli değerlere sahip çıkılması, başta Çanakkale ve Kıbrıs Barış Harekatları gibi özel günlerin daha coşkuyla kutlanması için girişimde bulunduklarını söyledi.
Demin onu söyledi. Milli meselelerden uzak kaldık. Bu kalabalıklar o milli ruhumuzu kaybetmek üzere.
İzmir'e yaptıkları hizmetlerden dolayı onur belgesi verdi. Kültür Park Göl Gazinosu'nda düzenlenen törende bir konuşma yapan İzmir Valisi Oğuz Kağan Köksal, İzmir ve Türkiye için hizmet etmenin kutsal bir görev olduğunu vurgulayarak emeği geçen herkese teşekkür etti. Vali Köksal'ın konuşmasının ardından onur belgeleri İzmir Sivil Toplum Örgütleri Platformu Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Aydoğan tarafından verildi.
İsteyen herkes standlarını kendileri kuruyor, imzalarını kendileri topluyor. İzmir'de Konyalılar Vakfı da değişime el verenlerden. İzmir Alsancak Tren Garı'nda "Tren Yolumu İstiyorum" kampanyası çerçevesinde toplanan Konyalılar, garda değişim için imza standı oluşturdu.
Ege Bölgesi Konyalılar Derneği'nin Fuar Göl Gazinosu'nda yapılan olan genel kurul toplantısı önemli isimleri ağırladı. C H P İzmir Milletvekili Bülent Baratalı, Türkan Miçoğulları, A K P İzmir Milletvekili İsmail Katmerci, Ticaret Odası Meclis Başkanı Necip Kalkan ve çok sayıda konuğun katıldığı toplantıda Konya için yapılması gerekenler konuşuldu.
İzmir kamuoyunda İzmir'e bir elbise giydirilmeye çalışılıyor. Bu elbise İzmir sanayi kenti mi olsun, turizm kenti mi olsun, fuarlar kenti mi olsun, tarım kenti mi olsun, beş bin yıllık, yedi bin yıllık tarihi olan bu İzmir'imize bir elbise sığmaz. dört beş elbiseyi birden giydirmemiz lazım. Bugünkü giydirilen elbisenin bir tanesi de fuarcılık. Ben gerçekten hem ticaretin içinden gelen, hem sivil toplum örgütlerinin içinden gelen, İzmir Genç İş Adamları Derneği Başkanlığı yapmış, uluslararası bir sürü fuara yurt dışında katılmış, organizasyonları yapmış birisi olarak.
İzmir'in özellikle fuarcılık açısından çok büyük bir hamle yaptığını gözlemliyorum. Bundan da çok mutluyum.